5 yıldır aranan şahsı sosyal medyada paylaşılan fotoğraf ele verdi. Manisa'nın Alaşehir ilçesine bağlı Kavaklıdere mahallesinde hakkında 16 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan AG'nin yakalanmasına yönelik çalışma başlatıldı. Alaşehir İlçe Jandarma Komutanlığı 7. JASAT Timi ve Kavaklıdere Jandarma Karakol Komutanlığı tarafından yapılan istihbarat çalışmasında 5 yıldır kaçak durumda olan AG'nin yakın arkadaşları da sosyal medya üzerinden yakın takibe alındı. AG'nin arkadaşlarını takibe alan jandarma ekipleri 10 Ekim akşamı AG'nin de içinde bulunduğu bir fotoğrafın paylaşılması üzerine harekete geçti. Fotoğrafın paylaşıldığı bölgeyi belirleyen ekipler bölgede kimlik kontrolü yaptı. Jandarmaya MI isimli sahte kimlik gösteren AG, Alaşehir İlçe Jandarma Komutanlığı 7. JASAT Timi ve Kavaklıdere Jandarma Karakol Komutanlığı ekipleri tarafından gözaltına alındı. Hakkında 16 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezasının yanında resmi belgede sahtecilik suçundan da işlem yapılan AG adliyeye sevk edilecek.
Komutanım şunu.